Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hanzade. Bugün böyle sizlere yıldızname ile karşınızdayım. Çok güzel bir video hazırladım siz değerli izleyenlerim. Bana ulaşmak istiyorsanız bu videonun altına yorumlardan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Siz değerli izleyenlerim, niyetinizi tutun arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Demin de dediğim gibi bugün de sizlere böyle çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. 10 gün içinde yaşayacaklarınız, genel durumunuz, aklınızdaki kişiye odaklanın. Ben de böyle niyetinizle bütün adına, kolektif adına 10 gün içerisinde böyle yaşayacaklarınız yakın zamana kendinizi uyarlamanızı diliyorum siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım bugün böyle siz değerli izleyenlerimi 10 gün içerisinde evli, bekar, evlilik hayatı böyle bir genel olarak bakımımızı yapalım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir hane içerisinde böyle evlenip de boşanmış bekar bir erkek var mı? Bunun kötü bir alışkanlığı var. Bunu belirtmek istiyorum. Bunun kötü bir alışkanlığı var. Yalnız bir bayanla yanlış bir yolda arkadaşlar. Bu bayan evli gibi görünüyor. Evli ama eşinden de elini çekmiyor. Ama sizin oğlanı da rahat bırakmıyor. İsminde H, V, M harfi olan izleyenimin çok az bir sıkıntısı var ama şöyle bir 27 güne kadar bu sıkıntı geçecek. Bir konuyu çok değerlendiriyorsunuz, çok düşünüyorsunuz. Ya bir böyle bir tartışma ya da böyle bir zıtlaşma, bir fikir ayrılığına düşmüş iki kişi var burada. Yalnız bir tarafın böyle çok baskın olduğunu görüyorum. Kızgınlık, öfke, fevrileşme, sanki bu kişiye çok acımamışsınız. Bir tarafı öyle istediği gibi davranmış, rahat rahat arkadaşlar. Siz acıdıkça, siz üzüldükçe o kişiye böyle kıramadığınız, kıyamadığınız birisi olabilir. Bu ille aşk olarak düşünmeyin. Arkadaşlık olabilir, dostluk olabilir. Belirgin bir M harfi çıkmış bir yerde böyle T harfi var. İsminde ya da soy isminde bu kişiyi çok şımarmış görüyorum ben.
Tepenize şımartmışsınız. Tepenize çıkarmışsınız arkadaşlar. Çok da şımarmış. Yalnız böyle bir tartışmaya da bir zıtlaşma var arada. Sanki böyle şartlarınızı koşacaksınız. Yani bu kişinin biraz vurdum duymaz tavırları gözüküyor. Yani siz yüz verdikçe ya da bir şekilde böyle artık sanki böyle yumurta var arkadaşlar, kırılmış, bardak çatlamış, her şey gün yüzüne çıkacak. Bütün eteğinizdeki taşları dökeceksiniz arkadaşlar. Yalnız böyle bir acıma duygunuzu ve fedakarlığınızı görebiliyorum. Sizi biraz yıpratmış gibi gördüm. Yani kafaya takmamış, üzülmemiş gibi düşünseniz de davransanız da içinizde dert olmuş bir konu gündeme gelecek arkadaşlar bu aralar. Bir şeyin üzerine çizmişsiniz. Biraz böyle iş ortamında anlaşmazlık olabilir ya da böyle bir zıt düşünceler gözüküyor sizin açınızdan. Bu aralar böyle yanlış anlaşılmaya çok müsaitsiniz. Hatta ikili ilişkilerde de zorlanma yaşayabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Biraz böyle dikkat etmeniz gerekiyor. Enerji olarak onu hissediyorum. Yalnız sizin için böyle çok böyle aşk adına ya da böyle kalbinizi fethedecek ya da böyle içinizde böyle bir <clears throat> çok affedersiniz yarım kalan bir durumun tamamlanacağını gösteriyor. Belirsiz bir şey var arkadaşlar. Yalnız çok fazla taviz verdiğiniz ya da böyle çok kendinizi yıprattığınız bir sürece geride bırakacaksınız bu aralar. Sıkıntı, gerginlik yaşadığınız durumları biraz geride bırakacaksınız. Burada sanki böyle bir iki kişinin net bir konuşmasını da görüyorum arkadaşlar. Arada böyle bir kişi var laf taşıyan ya da sanki böyle sizin için uğraşan birisi çıkmış, arkanızda duruyor ama bu bir bayan olarak görünüyor arkadaşlar. Çok net bir şekilde bir bayan ya da isminde böyle A ile E olabilir isminde. Size destek verecek ya da hani fikir ayrılığına düştüğünüz bir durumu sanki böyle netleştirecek gibi gördüm arkadaşlar. Belirgin bir şekilde burada böyle bir şeyi hayatınızdan çıkarmışsınız. Yani bu dilek kapınızda bağlantılı da olabilir. Böyle bu aralar böyle bir neye niyet ediyorsanız, yürekten ne istiyorsanız bir işle alakalı bir durum gerçekleşecek. Ucunda büyük bir merdiven, böyle bir tepe var arkadaşlar. Sanki böyle o tepeye çıkıyorsunuz. Bir zirve, bir yükselme, başarı var. Sizin için ya da böyle emeklerinizin karşılığını ya da böyle yükselerek alacak gibi çıkıyorsunuz. Hatta yani böyle bir beşli bir tarih var arkadaşlar. Bir de böyle bir rakamı var. 15 gün içerisinde olabilir. Ya da böyle Bu tarihlerde bakın arkadaşlar, özellikle bunu görüyorum. Yani çok rahatlayacağınız bir kademe, bir süreç içerisinde de olacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Elinizden bir şey çıkartacaksınız burada. Yenilenme var ama bir eşya, bir araba olabilir. Şu aralar böyle değişiklik ya da düşündüğünüz bir şey gözüküyor. Ama çok parçalanmışsınız. Böyle sağa sola bölündüğünüzü görüyorum. Çok fedakarsınız arkadaşlar. Bu aralar böyle değiştirmek istediğiniz ya da almak istediğiniz bir şey olacak. Ama bunu yenilemek için çok uygun bir dönem arkadaşlar. Aralık ayı böyle sizin için çok hayırlı bir dönem gözüküyor. Böyle sona doğru da böyle bir birleşme, bir kurdele var arkadaşlar. Bir nişan ya da böyle bir türlü bir evlilikle alakalı bir adımınız vardır. Netleşememişsinizdir. Güzel bir kalabalık var. Hatta böyle bir S harfi var. Yolun içinde çıkmış. İsminiz de olabilir arkadaşlar. Gideceğiniz kişi de olabilir. Ya da gideceğiniz şehirle bağlantınız olacak arkadaşlar. S de olabilir arkadaşlar. Gidip gelme ya da böyle bir yol görünüyor. Böyle bir kurdelenin arkası da çok hayırlı arkadaşlar. Adını koyma ya da böyle bir netleştirme sürecine gireceksiniz. Hafif böyle yüzü arkadaşlar böyle sivri bir erkek var. Kemikli bir surat var. Hafif de bir sakal da gözüküyor suratında. Burada böyle bir biraz daha böyle kumral tenlerde birisi var. Bayan olanlar arkadaşlar böyle saçlarını geriye toplamış bir bayan var. Sanki dümdüz görünüyor ama saçları hafif böyle açık renklere yakın arkadaşlar. Sarı tonlarına yakın bir bayan var. Siz de olabilirsiniz. Bu ya da böyle aklınızdaki kişi olabilir, erkek izleyicilerim varsa. Burada sanki bir netleşme ve konuşma geçecek aranızda. Aslında sizin yanlış anladığınız ya da böyle huzursuz eden bir şey var. Bir açıklamadır. Ya da böyle bir sanki böyle bir kendinizi anlatmak isteyeceğiniz, bir ifade edeceğiniz bir görüşmenin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu görüşmenin arkasından arkadaşlar bir kalabalık bir ev ortamı gözüküyor. Yani girilecek ya bir tanıştırılma olabilir ya da böyle kaldığınız yerden devam edeceğiniz bir barışma diyebilirim ya da böyle netleşme süreci içerisine gireceksiniz. Hayırlısı olur inşallah. Yani önümüzdeki günleriniz çok parlak gözüküyor arkadaşlar. Böyle elinizde bir lamba, bir fener var. Yani böyle uzun bir yol gözüküyor arkadaşlar. Bu uzun yol ile gideceğiniz bir yer olarak düşünmeyin. Bir işe girişim olabilir ya da böyle bir şeyi çok fazla niyet edeceksinizdir. Bu yolda ilerleyeceğinizi görüyorum.
Bu aralar böyle arkadaşlar kadersel anlamda çizginiz çok açık. Bu fenerin ucu sizi büyük bir bereket ya da böyle büyük bir rahatlama getirecek buradaki süreç olarak gözüküyor. Önümüzdeki hafta içerisinde arkadaşlar, çarşamba haftaya arkadaşlar, çarşamba ya da cumartesi diyebilirim. Parayla ilgili böyle bir konu, işle alakalı bir imkanınızda ya da belki arkadaşlar burada bir imza olabilir ya da böyle bir kalem gözüküyor ama sizin bir konuda netleşeceğinizi ve kazanç sağlayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Yani bir şey imza atabilirsiniz, başlayabilirsiniz ya da bir geçiş süreciniz varsa artık sizin için böyle süreç başlamış ve şu aralarda kadersel anlamda önünüz açık olarak çıkmış arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.